Evet Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bugün Korkuteli'deyiz. Bugün ay kaç? 18 mi?
Herhalde.
18 Kasım'dayız. Yine bir ceviz bahçesindeyiz. Maalesef ceviz bahçemiz bilinçsizce bakıldığı için. Bu gördüğünüz ağaç arkadaşlar 4 yaşında. Artık çökmüş. Bakın hiç tabakada bile su yok. Kırmızı örümcek zararı var. Görüyor musunuz kırmızı örümcek zararı arkadaşlar? Ağaçta hiç yaprak kalmamış. Buna rağmen ağacımız gözleri patlatmış. Baharda budayacağız, keseceğiz. Tepeye vuracağız, dal alacağız. İşte 3 yaşındaki ağaçlar. Bunlar da 3 yaşındaymış. Burası 20 dekar bir bahçe. Bu gördüğünüz ağaçlar da 3 yaşında arkadaşlar. Yazıktır. İnşallah buraya el atacağız. Danışmanlığını yapacağız. Buraya 4 tır samra döktürdük. Hayvan samrası yanmış. Şimdi bir tır Leonardit gelecek. Leonardit hayvan samrasını poşet edeceğiz. Ağaçlarımıza vereceğiz. Şu çukurları iptal ediyoruz arkadaşlar. Ceviz ağaçlarında çukurlara su vermek yok. Çukurları iptal ediyoruz. Samrayı kenara döküyoruz. Damlamayla kenardan buna kuyruklu damlama dediğimiz halka yapacağız. Burada su sıkıntısı da var ama su sıkıntısını bir nevi barajdan yılda 3-4 defa sulayarak bir de ne diyelim tankerle getirip su veriyorlar damlamadan. Biz de buna yönelik olarak ne yapacağız? Topraktaki organik maddeyi yükselteceğiz. Organik maddeyi nasıl yükseltiriz? Organik maddeyi hayvan samrası, Leonardit vererek yükselteceğiz. Buraya kireçli bir toprağımız var. Sıvı kükürt uygulayacağız. Tek dala düşüreceğiz. İlaçlamayı kontrol edeceğiz. Beslemeyi kontrol edeceğiz. Sulamayı kontrol edeceğiz. Çok su veremesek bile ağacımızın yaprağını hasta etmeyeceğiz. Yaprak hasta olmazsa arkadaşlar ağacı büyüten zaten %50 yaprak. Yaprak hastası olmazsa ağaçlarımız biz bu bahçeyi geliştireceğiz. Bu bizim ilk videomuz bahçede. Şöyle çektim mi oğlum? Burası 20 dekar. Yüzlerce ağaç var arkadaş burada. Ama maalesef ceviz bahçesi değil, ceviz çöplüğü olmuş. Ama biz bu çöplüğün içinden çıkarız diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle daha önce de yaptık. Önümüzdeki yıl burada bu ağaçlardan 2,5, 3, 4 metre boy almayı hedefliyorum. Tabii ki bahçe sahibi de benim söylediklerime uyarsa, birleşirse. Bakın arkadaşlar bizim elimizde sihirli değnek yok. Biz keseriz büyümesi için. Bir büyür. Bahçe sahibi beslerse 2 büyür. Bahçe sahibi iyi beslerse 3 büyür. Bu da ne demektir? 3 metre olur. 3 metre olan ağacı da önümüzdeki yıl taşlandırarak ikinci kat, birinci katlarını alırız. En azından bahçe sahibimiz de bu gelişmeyi görünce ne yapar? O da iştahlandığı için daha iyi bakmaya başlar.
Daha iyi sulamaya başlar. Daha iyi verim versin diye işte efendim verime doğru gittiğimiz bir yol olur. Ben bu bahçede 5. yılda verim almayı hedefliyorum ki 5. yılda burada cebimize harçlık bile koyar. Masrafı çıktıktan sonra. Ama bu yıldan itibaren 5. yıl. Anca toparlarız. Çünkü çökmüş bir bahçe. Ha bunu diyeceksiniz ki fidanı sökelim, yeniden dikelim. İnanın arkadaşlar, fidanı söküp yeniden dikmek hiçbir şey fark etmez. Bundan farklı bir şey olmaz. Önemli olan fidanı yönlendirmek. Önemli olan ağaca bakmak. Önemli olan toprağı beslemek. Hava şartlarına göre, toprak durumuna göre besleyerek büyütmek. Bu ağaçların bizim saçakları olduğu için bir fidandan daha hızlı gelişir. Şimdi biz fidan diksek önümüzdeki yıl belki 80 santim 1 metre olacak. Ama bu fidanlardan ben 3 metre boy bekliyorum. Duyuyorsun değil mi? 3 metre bekliyorum bak. Çünkü bir fidanlar ilk yılda 3 metre çok zor. Bazı fidanlarımız çok iyi bakarsak burada 4 metre boy verecek ağaçlarımız var bizim. Onun için bahçelerimizi dikelim. Bakabileceğimiz kadar dikelim. İyi besleyelim, iyi bakalım. Bizi takipte kalın. İnşallah güzel şeyler olacak bu bahçede de her zamanki olduğu gibi. Ben Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. Burada şunu söyleyeceğim. Facebook'ta Cevizciler Buraya diye bir grubumuz var. Orada reklam, herhangi satış matış hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece ceviz var. Cevizin hastalıkları ceviz. Bütün ceviz dostlarıma söylüyorum. Bu gruba bekliyorum sizi. Neden bekliyorum? Bu grupta biz sadece ceviz işleyeceğiz.
Anadolu cevizi.
Bir de Anadolu ceviz ve meyve yetiştirici grubumuz var. Orada da aynen. Bütün aradığınız soruları, cevapları orada bulabilirsiniz. Allah'a şükür orada çok güzel yönetimdeki arkadaşlarımız var. Ne diyeyim? Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, cevizde kalın. Onu sende.
YouTube kanalına abone olabilirseniz seviniriz. Teşekkürler. ARİF GÖKÇE Ceviz Dede.